İyi akşamlar Emre Bey.
Ne güzel. İyi akşamlar.
Bayramınız kutlu olsun öncelikle.
Çok teşekkürler sizin de arkadaşlar. İyi bayramlar diliyorum.
Teşekkürler. Nasılsınız?
İyiyiz, iyiyiz. Gayet iyiyiz. Keyfimiz yerinde çok şükür.
Öncelikle kolunuzu gördüm, bir geçmiş olsun diyeyim.
Evet, ben bu sabah şeyden geldim. Dün burada benim bursit diye bir rahatsızlığım var. Bursit dirsek sıvısının dışarı sızmasından kaynaklı bir şey.
Hı.
İşte herhalde tenis ve spordan kaynaklı bir şey. Aslında pişpirikçi rahatsızlığı derlermiş ama benim öyle bir kahve alışkanlığım yok.
<laughs> Hı.
Dolayısıyla bu ben şeye bağlıyorum. İşte tenis ve spora bağlıyorum. Burası hafif su topluyor, şişiyor. Bugün onu aldırdım. Yani suyunu çektirdim.
Çok geç.
<laughs> Ondan sonra onun içinde sardılar mikrop kapmasın diye.
Spor inanılmaz devam ediyor ve sporun her alanında Emre Altuğ'u görüyoruz artık.
<laughs> Yok ya, o kadar değil yani.
<laughs>
Tenis omzum da sakatlandığı için çok fazla oynamıyorum ama şeye devam ediyorum tabii. Sağlıklı yaşamak amaçlı. Çocuklarla da spor yapmak keyifli oluyor açıkçası.
Yaz tatilleri planları yapıldı mı Emre Bey? Bayramda burada gördük sizi ama.
Yapıldı tabii. Bayramda buradayım aslında, dün burada değildim.
Hı.
Dün Antalya'da konser vardı. Bugün buradayım. Dada ekibiyle bugün burada biz de sezonun bitişini ve bayramı kutluyoruz.
Aa. Hı.
Çok güzel bir sezon geçirdik Dada'da biliyorsun. Çok müthiş geceler yaşadık. İnşallah yeni sezonda da devam edeceğiz. Ondan sonra o ekiple bir yemek yiyelim dedik. Yarın tekrar gidiyorum. Kıbrıs'ta konser var. Ondan sonra oradan Çeşme'ye geçiyorum. Çeşme'de konser var.
Ay maşallah.
<laughs> Yani Çeşme'ye geçmişken birkaç günde kalacağım çocuklarla tabii.
Kalıyor <laughs> İnşallah.
<laughs> Tabii ki. Tabii.
Emre Altuğ'un sezonu nasıl geçti?
Güzel.
Dada'yı gördük ama Emre Altuğ oyunculuk, sanatçılık, babalık hepsi bir yanda.
İşte söylediğin yeter zaten. <laughs> Bütün zamanımı alan bir durum. Yani bu üçü gayet zaman alan durumlar. Dolayısıyla ben de çok mutluyum ama böyle olmasından. Çünkü benim başka bir alışkanlığım yok. Başka bir gezmeyi tozmayı çok sevmiyorum. Ondan sonra eskiden gezerdik tozardık da şimdi artık gezip tozmuyoruz da. Dolayısıyla <laughs> eski söylüyorlar değil mi?
Namınız geliyor bize kadar. Abilerimiz söylüyor. <laughs>
Yani eskiden eve girmezdik.
O gençlikte o yapılıyormuş.
<laughs> Ya geçen gün bak neyse gene geçen gün bir canlı yayın programda artık başımıza geldiği için bunu size de anlatayım. Komik bir şey oldu. Mesut Yarın programına gittik. Mesut benim çok eski dostum. Ondan sonra yeni programa başladı. Orada da yine çok eski bir arkadaşım Yasemin Şefik var, tamam mı? Şimdi konuşurken iş nereden geldiyse Okan'a geldi. Okan'la Teoman'a geldi. Şimdi onlar da benim eski arkadaşlarım. Ben de dedim ki çok kıskanıyorum. Okan'ın anlatacak bir sürü hikayesi var Teoman'la. Ben yaşadığım hiçbir şeyi anlatamam Teoman'la. <laughs> Yani çünkü bizim çok gezdiğimiz, tozduğumuz dönemlerde. Dolayısıyla da Okan'ın anlatacağı gibi karşılaştık, çok sıkıldık. Durduk, bakıştık. İşte yan yana geldik, sustuk falan gibi şeyler anlatıyor ya. Ben de öyle hikayeler yok.
Asmalı'nın Beyoğlu'nun dili olsun konuşsun.
<laughs> Tek anlatabileceğim en masum hikaye, o da bence Teoman için çok masum değildir. Teoman'ın filminde oynadım.
O da Teoman'ı batıran bir film olduğu için <laughs> Teoman'ın çok hoşuna gitmeyecektir ama hani en masum hikayemiz bu. Neyse, uzatmayayım çok lafı. Gırgır şamata olsun, bayram eğlencesi olsun yani.
Tabii canım, çok muhteşem eğlence oldu.
Buradan şimdi dediğim gibi öyle konserler arkasından çocuklarla biraz vakit geçireceğim. Sonra tekrar bu tarafa geleceğim.
Harika.
Burada işlerimiz var. Ondan sonra tekrar gideceğiz, geleceğiz işte. Yaz böyle geçecek inşallah.
Evet, merak edileni hemen sormak istiyorum. Yalı Çapkını'ndan öyle bir ölerek çıktınız ki sonrasında hemen TV100'de bir açıklama gördük. Geri dönüyor diye son durumu tekrar size sormak istiyorum.
Evet.
Galiba geliyor Emre Altuğ. Döndü.
Döndüm zaten. Döndüm. Son bölümün son sahnesine girdim. Evet, bu bizim yapımcımızın bir kararı. Aslında ben de öyle bir ölmüştüm ki dediğin gibi. <laughs> Hani ben bile ölmüştüm <laughs> izlerken.
<laughs>
Evet, ama yapımcımız dedi ki ben bunu isteyerek, bile isteye yaptım. Senin bile haberin olmasını istedim. Çünkü bunun sürpriz olmasını istiyordum. Esasında benim sezon sonuna hazırladığım sürpriz final buydu. Dedi ve üzerine konuştuk tabii bunun. Dramaturjik açıdan da çıkış yolunu bulduk. Aklımıza yattı. Ondan sonra önümüzdeki sezonun konuşmasını biraz daha erken yapmış olduk. Önümüzdeki sezon içinde bir yer 3-5 aşağı 5 yukarı bir yerlerde anlaştık. Dolayısıyla önümüzdeki sezonda varız.
Harika. Hayırlı olsun diyelim o zaman. Çok teşekkür ediyoruz size.
Çok teşekkür ediyorum. Ben teşekkür ederim.
Bayramınız kutlu olsun Emre Bey.
İyi bayramlar.
İyi akşamlar.
Herkese.